Arkadaşlar güzel birlikte Roblox Supernatural Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Fairy Level birde kalmışık. Ben videonun gecikmesi, videoların gecikmesi sebebi genelde bu oyunu kastığım için bir buçuk saattir A F K'yım. Ama yine de şu Emperor rankını geçemedim. Ben video dışında Overlord'da kalmıştık önceki <clears throat> en sonki videoda. Ben video dışında Con Q Error rankına geçtim. Emperor olacaktım. Video dışında ama zorladı, olamadım. Direkt zaten açtığım karakterleri göstereyim size. Videoya başlamadan önce bir de gizli yerler göstereceğim. İkinci de iki level Fairy'miz böyle. Teleport olacağım şimdi üç olunca. Bak nasıl teleport oluyor. Aa, teleport olmadım. üç böyle. E, tıkladım artık. dört böyle kelebek. <clears throat> Bu da böyle. Zaten bunun normal ismi de kelebek. beş böyle. Altısı böyle. Biraz havalı. Zaten bu bebek karakteri gibi bir şey. Yedisi yarı kız yarı erkek. <clears throat> Sekizi Frozen Elsa. Dokuzu daha da Frozen Elsa. Onu da e, etrafında dönenler kristal veya kan, kan donmuş kan. Demon'ları geçtik. <clears throat> Demon level bir böyle. iki böyle. Az daha boynuzları uzuyor. Ay uzuyor. <clears throat> Bak şu üç tek detayı çok sevdim. Şu yeşil kılıcı görüyorsunuz ya. İçimizden geçip şuramızdan, şu arkamızdan çıkması çok güzel olmuş. O çok güzel bir detay. Çok beğendim. Şöyle. <clears throat> Level böyle. O, de, o detay gitmesi beni biraz üzdü. Level böyle. beş level böyle. <clears throat> altı level böyle. yedi level böyle. Biraz havalı. Şu pembe şeyin ne olduğunu anlayabilsem. Şu yüz veren havalı. sekiz daha da havalı. Ondan şu yarı yüzü gözüküyor, yarısı gözükmüyor, havalı. Bu arada ben bununla dönüştüğüm zaman bir sürü kişi benden kaçıyordu. Normal bir server'a girdim. Herkes benden kaçıyordu. dokuzu böyle, ben bunu görmüştüm. Yani o kadar şaşırmadım.
Ama onu bende on level'ı beni benden aldı. Şu tipe bak abi. Bazen kafasını falan döndürdüğünde ekran şey olabiliyor. Kı-, e, kıpırdayabiliyor. Yani ekran titreyebiliyor. Detaylara bak. Çok iyi. Burada kaldım. E, sıradaki rankımız üç yüz elli yedi idi. Bir buçuk saattir A F K'yim ama yine toplayamadım. Sıradaki klasımızda üç yüz seksen beş D D. Hero'muzda yedi yüz doksan T D olduğu için açamıyoruz. Yani ranka geçeceğiz ilk baş. Ondan sonra zaten ben, e, büyük ihtimal saat şu an dokuza kırk altı geçiyor. Sabaha kadar A F K bırakırım. <clears throat> Yani bir kasar bayağı. Autoclicker'ım da bu. <clears throat> Şöyle tık, tıkladı, de, gösterdiğim yere tıklıyor. Arkadan falan dört farklı aura falan çıkıyor. Güzel. Yani bu oyunda ben bir şey keşfettim. Oyunda kaç tane şey var sayın. Evet, şimdi Vampir bir, Ork iki, Elf üç, Robot dört, Phoenix beş, Angel altı, Knight yedi, Fallen Angel sekiz, Fairy dokuz, Demon Şeytan on, Ninja on bir, Undead on iki, e, Kurt Adam on üç, Dragon on dört, Insect on beş, e, e, yani Mısır Savaşçıları on altı, Atlantean on yedi, Ghost on sekiz, Troll on dokuz, yirmi. yirmi karakter var. E, peki e, oyundaki rankları sayın. <clears throat> Şöyle biz oyuna başladığımızda vampir olarak başlıyoruz ve Novice'e geçmeye çalışıyoruz. Oyunda kaç rank vardı sayarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Emperor'ın yakındaki on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şu baştakiler sayarsak yirmi. Tam tamına oyuna yirmi rank var ve yirmide karakter var. Yani tesadüf olamaz. Oyun bizden her on level'ı bir karakter olduğumuzda yeni ranka geçmemizi istiyor. <clears throat> Yani iki rank birden aniden atlayacağım diye bir şey yok. Bu arada tipim havalı mı yazarsanız sevinirim. <laughs> Neyse. <clears throat> Abi şu demon çok havalı ya. Ben büyük ihtimal bu videoyu burada durduruyorum. Sabaha kadar A F K bir şekilde. Ben sabah olduğunda sabah olduğunda görüşürüz. Bay bay. Evet, unutmadan e, Demon'un bölgeleri de burası. Bir de şöyle gizli yerleri göstereceğim size. İlk gizli yerimiz şurada hemen.
Zaten ben buraya, yani benim bu arada şuraya da çıkabilirsiniz. Keyifli oluyor genelde. Şöyle. Buraya çıktınız diyelim. Buradan robota atlayabilirsiniz. Bu arada buraya Knight level yedi veya sekiz olmadan atlanmıyor. Söyleyeyim. <clears throat> Son olarak gizli yerlerimizi de göstereyim. İlk gizli yerimiz orada. Da niye göstermedim bilmiyorum. O robotun tepesine de çıkabilirsiniz. Yani orada da kasılabilir. İlk kasma yerimiz şurası da, yani şurası. Pek buraya gezen olmadığı için yani şurada şöyle sokulabilirsem. Şurada şurada kafa yani bırakabilirsiniz. Yine aynı kasıyor. Şöyle Atlantia'nın yerine geçiyoruz. Nasıl diyebilirsiniz? Atlantian olmadan oraya geçeme, geçemiyoruz bildiğiniz gibi. Ama oyunun öyle bir bug'ı var. Var yani. Şöyle buradan çıkıyoruz elflerin bölgesinden. Elf olmamanı olsanız da olur, olmasanız da olur. Yani <clears throat> ama canınız biraz fazla olması lazım. İlk olarak direkt buraya atlıyoruz. Burada az hasar yeme ihtimaliniz bazen oluyor. Bazen bakın şu Atlantia'nın yerindeyim. Ama ben Atlantian değilim. Yani değil mi? Burada A F K bir şekilde bırakabilirsiniz. Yani ya, işsiz gibi millet buraya mı girmeye çalışacak? Yani Atlantian'a atlayıp girmeniz gerekiyor. Normal şuradan falan girmeyi denerseniz olmuyor. Görünmez bir duvar çekiyor. Şuraya göstereyim. Şöyle göstereyim. Hemen mesela ben gelirim diye diyeceğiniz. Şöyle çıkabilirsem. Bu arada düz duvara tırmanmıyor bu karakter, zor. Heh. Bakın direkt ben buradan buraya gidemezsiniz. Adam buraya görünmez duvar koymuş. Yani o yüzden öyle hemen hemen elinizi kolunuzu sallayarak girilmiyor oraya. Ben girmeyi denedim. E, uğraştım bayağı ama bir şekilde. Yani şöyle insecde atlayıp hemen buradan böyle yapmanız gerekiyor. Yani canınız net gidecek zaten. Şöyle bakın yer altına da girdim gibi. Evet girdim. Yarım aşağıda neyse. Burada da kasabilirsiniz. Yani güzel bir şekilde. A F K. Ama isterseniz kararınıza göre selleri kasabilirsiniz. Zaten en çok kasılan bölge orası. Ama ben genelde buraları tercih ediyorum. Yani buralarda kasmak biraz daha çekir. Orada bir sürü adam olduğundan ben bu kendi karakterimin yerini göremiyorum. Kendi karakterimi göremiyorum daha doğrusu. Neyse. Sabah olduğunda görüşürüz. Neyse bir gizli yer daha gösterecektim ya. Orayı göstereyim bari.
Insage olacağım yakında. Yakında. Şöyle benim genelde kullandıklarımdan biri Hollywood. Böyle gördüğünüz gibi. Genelde buralarla tercih ediliyor. Yani ama buralarda bir adamın o Hollywood'un tepesinde duracağını hiç sanmıyorum. Yani oradan bir sürü kişi geçebilir. Çünkü şöyle ben şöyle bir gizli yer daha. Şurada da gizli yer daha biliyorum ben. Burası diye biliyorum. Şöyle. Ama buraya girmek için Knight olmanız lazım. Neyse. <clears throat> Yani benim Insage'de gösterdiğim yerde A F K bir şekilde kasabilirsiniz. <clears throat> Ben orada kasacağım zaten. Andit. Yakında pro olunca buralara da gireriz. Şu an rank onum yani. Yarısını bitirdik oyunun. Yakında tamamını da bitiririz ama yakında. Şöyle. <clears throat> Neyse ben A F K'yım. Yeni rankı gerek yani sabah olduğunda görüşürüz. Bay bay. Sabah kadar A F K bıraktım ve gereken parayı toplayamamış. Saat şu an on ikiye yirmi üç geçiyor. Yani bir okula gidip de geldi. <laughs> Çünkü okul açıldı bildiğiniz gibi. <clears throat> Şu an sorun Epros benim. altı rank geride benden. En düşük şöyle göstereyim. altı şöyle. Bana yetişmeleri için bir kırk fırın ekmek yemeleri lazım. Veya altı rank atlamaları lazım <clears throat> diyelim. Biz. Bakalım bu oyunu bitirdiğim zaman ne, ne oyunları çekmeye başlayalım. Artık Lifting Simulator'a başlarız. Neye başlarız bilmem. Ama ben Lifting Simulator video dışında az oynadığım için çekmem büyük ihtimal. Çünkü ben onu iki bin yirmi yirmi birlere falan başlarken oynadığım için pek yani ben birinci rank atlamıştım. Yani çekilecek bir oyun değil. Emperor rankı için üç yüz elli yedi T D gerekiyor. yetmiş milyon katına katlıyor. Ben madem kasıp geliyorum. Oh ben sonunda gereken parayı kastım. Ee, ben bu video kaçta başladım hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimal videonun başlarından. on iki dakika, onuncu dakikada falan yani on, on iki yirmi üçte başlamıştım. Saat üç oldu. üç, üç, iki buçuk saattir bunun için uğraşıyorum. iki buçuk saattir tablet A F K ve sonunda Emperor rankına geçtim. Geçtim.
Emperor oldum. Sıradaki rank kim? Hangisi? Ne? Hangisi? Legend oluyoruz. on bir nokta elli beş Q I D istiyor. dokuz yüz elli milyon katına katlıyor. Şimdi bayağı kapasite almam gerekecek. Tekte çünkü dört, beş buçuk milyon gibi bir şey alıyorum. Çok fazla önce. Hemen bunu alalım. Dur, nereye gitmemiş, satmamış adam. Şöyle güçlü güçlü alıyorum da. Sıradaki rank öyle hemen de olmayacak ama. Yani sıradaki rank beni biraz zorlayabilir. Bu beni bayağı zorladı. Bakalım ne kadar zorlayacak. Şu sırada bunu alalım. Az güzel bir karakter alalım. Şöyle son level bir ork alalım ilk baş. O level şimdi. Satmamış ki. Neyse. Şimdi sekte olacak ama. üç milyarlı alalım. <clears throat> Sıradaki pahalı. yüz yetmiş. Neyse. Direkt üç nokta yedi ile geçelim. Ama gerçekten zor bu arada ya. kırk bir trilyon da tekte oluyor. Oha abi, biz ne kasıyoruz Allah'ını seversen. Şöyle yedi yüz yetmiş beş trilyon da yapalım. <clears throat> Neyse. E, şöyle videomuzun da kapanışını da yapalım. Öyle. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bizlerle birlikte. Ha, neyse unuttum iyice. Ee, nasıl kapatıyorduk? İyice unuttum. beş gündür dört beş gündür video atmaya, atmaya. Neyse, sıradaki videoda görüşürüz. Bay bay.